Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda nispeten sakin bir seyir var. A B D vadeleri hafif ekside. Ee, Uzak Doğu'ya baktığımızda ise e, Çin ve Hong Kong'da pozitif bir hareket bekliyoruz. Ee, özellikle pozitif gelen e, seyahat, iyi seyahat verilerinin e, ardından Çin endeksinin yüzde bire yakın, Hong Kong endeksinin de yüzde bir nokta sekiz yukarıda olduğunu görüyoruz. Bugün piyasalar e, akşam F E D tutanaklarını bekleyecekler ama onun kadar önemli olan bir de hatırlayacaksınız daha önce de bahsettiğimiz Nvidia'nın sonuçları var. Nvidia'nın sonuçları teknoloji hisselerinde sadece Amerika'da değil tüm dünyada bir e, dinamizm verdi son e, birkaç aydır. E, burada herhangi bir yavaşlamanın göstergesi, beklenenden daha az büyüme vesaire ya da şirketin iki bin yirmi dört ile ilgili biraz daha nötr e, bir beklenti vermesi bile e, bu sene başından beri e, bile çok ciddi bir getiri sağlayan bu hissede biraz düzeltmeye sebep olabilir. O da genel olarak tüm teknoloji hisselerinde dünyada bir son dönemki kazançların bir kısmının geri verilmesine sebep olabilir. O yüzden Nvidia sonuçları da e, önemli olacak. E, diğer taraftan baktığımızda e, genel olarak piyasalar sakin. A B D on yıllıkları dört yirmi yedilerde. E, F E D tutanakları öncesinde Mart ayı toplantısında zaten e, herhangi bir e, faiz indirimi beklentisi kalmadı. Ama Mayıs ayındakinde bile yüzde elli, olasılık yüzde ellinin altında e, fiyatlanıyor açıkçası. E, önümüzdeki aylardaki e, Şubat ve Mart ayının e, hem e, istihdam verileri hem de enflasyon verileri bu oranlarda bir takım değişikliğe gidilmesi, gitmesinin e, mümkün olduğunu gösteriyor. Ancak e, gerçekten Mayıs öncesinden, Mayıs'tan önce herhangi bir Fed'den e, bir adım beklemek hiç gerçekçi değil. Ee, bizim piyasamıza döndüğümüzde bir önceki gün yaşanan e, düzeltme hareketi başlıyor mu acaba? E, dün yine kendini terse çevirdi ve e, pazartesi günü yaşadığımız kayıpları tamamen alarak neredeyse e, Bir önü pazartesi günkü e, yüksek seviyelerin biraz altında piyasa kapatmış e, oldu. Dün şöyle e, bir, bir haber dolaşıyordu piyasalarda. Biliyorsunuz bu seneki e, olası sürprizlerden bir tanesi ya da beklediğimiz iyi sürpriz haberlerden bir tanesi Türkiye'nin gri listesinden çıkması. E, bununla ilgili beşinci Mali Eylem Gücü Genel Kurulu yirmi bir yirmi üç Şubatlar arasında e, Paris'te toplanıyor. E, Cuma günü de e, bu kurulun sonuçlarının e, duyurulması için bir basın toplantısı düzenleyecek. E, bizim saatimizde altı buçukta, yani piyasa kapandıktan sonra diyor olacağız. E, özellikle e, Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek'in de bu konu üzerinde daha önce e, basarak çok önemli olduğunu konuştuğunu hatırlıyoruz. E, buradaki görüşmelerde Türkiye'nin tamamlaması gereken aslında az maddeler var. Bir tanesi kriptolar, borsalar ve piyasalarla ilgili. E, biliyorsunuz kripto piyasalar e, aslında e, illegal para trans-, transferleri e, konusunda e, bir hakikaten gri alan e, yaratabiliyor. Bizde böyle ilgili bir e, mevzuat çalışması var e, açıkçası. Bir de benim bir bankacı arkadaşımla konuştuğumda tabii son dönemlerde e, e, genelde dünyadaki bankacılık sisteminin e, Rusya ile olan ilişkilerinde e, yaşanan sıkıntıları duyuyoruz. E, dünya Rusya'yı daha da izole etmek istiyor para transferleri e, açısından. E, Türk bankaları da e, pazartesi düşüşün e, haberlerinden bir tanesi de buydu. E, açıkçası oradaki yaşanan sıkıntılar. Bankaların, Türk bankalarının Rus bankalarıyla olan ilişkilerini kesmeden tam olarak bu listeden, gri listeden çıkmamızın mümkün olmayacağını söyledi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Çok hukuki boyutuna hakim olduğum bir konu değil. Ama e, bu toplantı sonucunda Türkiye'nin gri listeden çıkması beklenmiyor ama pozitif bir adımla ilgili bir mesaj e, bizim için önemli olacaktır. Gerçekten Türkiye'ye e, her türlü portföy e, girişinin, yabancı portföy girişini hızlandıracak adımlardan bir tanesi, oldukça önemsiyoruz. E, ikinci tabii ki bu seneki sürpriz olan e, torbadaki beklentilerden bir tanesi de e, not artırımları. E, biliyorsunuz yani bir not artırımının, hatta iki not artırımının iki bin yirmi dört yılı içinde gelmesi işten bile değil. E, biz e, bu şekilde doğru politikaları uygulamaya devam ettiğimiz e, sürece.
E, o yüzden bugün yine piyasaya e, dünkü kapanışı takiben e, pozitif bir havada başlayacağımızı düşünüyoruz ama her zaman dokuz bin beş yüzü geçmekte biraz e, ekstra bir haber akışı olmadan e, kısa vadede zorlanabileceğimizi hatırlamakta fayda var. E, inandığınız iyi pozisyonları korumaya devam ederek e, piyasaları takip etmekte fayda var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi seanslar.
Herkese merhabalar. Ee, dün Coca-Cola e, geçtiğimiz hafta e, yaptığı açıklamasını takiben Bangladeş satın alması e, anlaşmasının e, tamamlandığını açıkladı e, dün itibariyle. E, şirket henüz e, bir finansal bilgi şu an için e, paylaşmıyor buradaki e, finansal e, varlık e, alımıyla ilgili. E, fakat daha önce de Bangladeş'in e, operasyonlarının ve bölgenin e, nüfus büyüklüğünü göz önüne aldığımızda e, büyüme dinamikleri açısından e, bu satın almayı e, olumlu olarak e, değerlendiriyoruz diyebiliriz. Şu an e, yani tahminlerimize göre e, çok büyük bir e, etkisi finansal anlamda olmayıp e, önümüzdeki süreçte e, büyümeyi destekleyici, e, büyüme potansiyeli oluşturacak bir bölge olacağına inanıyoruz Coca-Cola için. E, benim de söyleyeceklerim bu kadardı.
Merhabalar, günaydın herkese. Ee, geri alım programına devam eden M L P Sağlık, Ahlatçı Doğalgaz, Magen, İzmir Demir Çelik, Enerya, Sarkusan gibi şirketler vardı. Ee, Agrotech yeni program açıkladı, hisse geri alım programı. Ee, orada da on milyon lota kadar e, beş yüz milyon T L'lik bir fon ayırmışlar geri alım için. Onun dışında e, benzin ve dizelde bir bir buçuk lira düzeyinde indirim olacak diye e, dün bir haberler dolaştı. Buna göre rafinerilere e, yazılar gönderilmiş ve bu yazıda e, hani fiyatları rafinerilerin e, dizel ve motorin fiyatlarını bir, bir buçuk lira düzeyinde indirmeleri istenmiş e, hükümet tarafından. Şimdi e, açıkçası tabii serbest e, belirleniyor aslında fiyatlar ama hani gerektiğinde e, fiyat tavanı düzenlemesi gelebiliyor. Daha önce tavan düzenlemesi oldu. Yani önce bir uyarı niteliğinde geliyor bunlar bu şekilde hani fiyatları indirin diye. E, ve bir buçuk liralık bir indirim isteniyor anladığım kadarıyla haberlerden. O da işte şu andaki e, fiyatların yüzde üçü falan yapıyor aslında. Yani bu fiyat indirmezlerse de tavan fiyat uygulamasına geçme ihtimali ki o daha önce de olan bir şey. Bu daha önce iki kere yapıldı. İki aylık bir e, uygulama oluyor ve bu uygulamada Tavan fiyat belirleniyor ve bunun üzerinden satılamıyor e, ürünler. Şimdi ona gerek kalır mı, kalmaz mı? Yani bu tabii dizelde benzin fiyatındaki e, bu son dönemdeki tabii artış e, Süveyş kanalındaki bu gerilimlerle alakalıydı ve e, geçici bir şeydi aslında. Bu tabii dizelle benzin son dönemde gerçekten de arttı ama bu dediğim gibi o e, stres kaynaklı olan bir şey. Bu geçici bir durum ve e, ve son baktım birkaç gündür de tekrar hani biraz düzelmiş aslında, fiyatlar tekrar geriye gelmiş. E, yani bunun hadi dün çıktı bu haber, bu arada öğlen çıktı. E, rafineri marjlarına bir direkt özel, yani direkt bir etkisi olur mu? Çok kısa vadeli tabii e, olabilir ama tekrar yani dediğim gibi e, yani gerçekten rafineriler bunu indirecekler mi bu fiyatı? İndirmeyecekler mi? O ayrı tartışılır bir şey. Çünkü serbest piyasa mekanizması da işliyor bir yandan. Ama e, büyük ihtimal bir orta yol bulunur. Hani biraz e, tahminime göre geçici olarak bir e, düzel indirim yaparlar. Ondan sonra zaten tekrar eski düzeyine döner. O yüzden yani çok uzun vadeli açıkçası e, marj, rafineri marjı açısından bir sıkıntı olacağını çok düşünmüyorum bu habere bakarak. E, onun dışında enerji ile ilgili de e, baktığımız zaman şu anda yine elektrik fiyatları yetmiş dolarlar civarında seyrediyor. E, seçimlerden sonra elektrik fiyatlarında bir yükseliş olacağını söyleyen de var açıkçası. E, yani değişmeyeceğini söyleyen de var. O iki, iki tane farklı görüş var. Ama e, olursa da hani elektrik fiyatında bir e, yukarı yönlü çok ciddi bir yükselişte beklenmiyor açıkçası. Şu anda işte dediğim gibi yetmiş, altmış beş yetmiş dolarlardayız. Yani sene sonu beklentisi de genelde yetmiş dolar civarında. Yani o açıdan bu sene biraz daha böyle sanki dolar bazında en azından yatay gidecek gibi elektrik fiyatları. Ee, biz zaten Aksa Enerji'yi en çok beğeniyorduk. Onu da söylüyoruz e, her zaman. Ee, onun da en büyük nedeni yurt dışı operasyonlarının olması ve ağırlığının yüksek olması. Yoksa yurt içindeki e, enerji dağıt, enerji üretim şirketlerinin hani bu sene e, karı geçen sene göre yani dolar bazında açıkçası e, hani çok artmayabilir. Yani dolar bazında çok kaybedeceklerini sanmıyorum ama en azından hani yakın, belki hafif üstünde e, bir performans olabilir gibi görünüyor şu anda. E, ama Aksa Enerji dediğim gibi yurt dışı yüzde yetmiş, yüzde altmış beş yetmiş yurt dışından geldiği için karının hani o pozitif ayrışabilir. Onun haricinde e, başka benim tarafta bir şey yoktu açıkçası. Benim taraf bu kadar.
Merhaba, ben e, tekrar e, araya e, girip e, dün Teknosa'yla e, görüşme şansımız oldu. Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum. Hatırlatmak istiyorum ki e, Teknosa bizim e, takip listemizde değil veya bir önerimiz e, bulunmamakta şirket için.
E, Şirket Mart ortası gibi finansal sonuçlarını açıklamayı bekliyor. Enflasyon muhasebesi hakkında henüz bir detay paylaşamıyorlar. Fakat o tarafta e, stok devir hızlarının e, bir miktar hızlı olması nedeniyle e, görece e, retail şirketlerine göre bu nedenle e, çok ciddi bir etki beklemiyorlar o tarafta. Yani açıkçası e, bir z- zararla kapatmayı planlamıyorlar, e, seneyi öngörmüyorlar. E, şirket biliyorsunuz ki iki bin on dokuz yılından sonra e, çok ciddi bir dönüşüm sürecine girmişti. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında e, daha çok finansal ve operasyonel e, dönüşüme odaklanıp e, çok kanallı e, perakendeci e, olarak e, servis göstermeye başlamıştı. Daha önce e, sadece mağaza e, yoluyla operasyonlarını e, yönetiyorlardı. Şu an e, cirosunun yüzde doksan beşi çoklu kanal perakendecilikten, e, yüzde beşi de şirketin e, İklimsa'dan e, geliyor. İklimsa tarafında e, sürdürülebilirlik ve G E S alanında projelere e, odaklanmış durumdalar ve e, ba- yani güçlü bayi ağları ile birlikte de genel olarak tüm Türkiye'de güçlü bir sinerji e, yaratmayı e, planlıyorlar önümüzdeki süreçte de. Şirketin ana hedefi e, mağazacılık tarafında daha çok e, yeni mağaza açmaktan çok e, metrekare başına e, satışı arttırıp e, müşterilerine e, daha iyi bir e, deneyim sunarak e, karlılığına odaklanmak. <coughs> Çok affedersiniz. Ee, burada e, ikinci önemli konu da marketplace. Ee, burada da bu süreçte ikinci yılları e, çok fazla e, satıcıyla e, çalışmak yerine en iyi kalitede elektronik ürün e, alanında e, satıcılara e, odaklanmış durumdalar. Burada da hem elektronik hem de mağaza anlamında müşterilere en iyi deneyimleri e, yaşatmaya çalışıyorlar. Genel olarak operasyonlarında bu dönüşümün de şirketin operasyonel marjlarına açıkçası son üç senede olumlu olarak yansıdığını e, finansal sonuçlarla birlikte görmüştük. E, şirket tam bir guidance şu an için paylaşmasa da e, iki bin yirmi büyüme tarafında iki bin yirmi dört yılı için e, FAVÖK marjını e, korumayı e, öngörüyorlar. Büyüme tarafında da yine enflasyon üzerinde e, bir büyüme açıkçası düşünebiliriz. Yani buradaki büyümeyi önümüzdeki süreçte e, büyüyen genç nüfusun tüketim alışkanlıklarının e, desteklemesini bekliyorlar. En büyük e, risk olarak E, seçim sonrası e, gelebilecek olan kredi düzenlemeleri, kredi kartı düzenlemeleri ve e, sıkılaştırma politikaları olarak e, düşünebiliriz. Genel olarak e, dördüncü çeyreğin de e, olumlu geçtiğini e, belirttiler. Fakat hani bir orada şu an için tahminimiz yok. Ocak Şubat'a bakacak olursak da Ocak'ta da talebin e, iyi olduğunu, e, henüz Şubat konuşamasak da Şubat'taki e, Sevgililer Günü'nden e, olumlu etkilenebileceklerini e, dile getirdiler e, diyebiliriz. E, benim de söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü Cemal Bey'e aktarıyorum.
Arkadaşlar günaydın. Ee, şimdi Zeynep'in söyledikleri üzerinden aslında Teknosa'yla ne olabilir diye düşündüğümüz zaman e, açıkçası mesela İndeks Bilgisayar ve Tek, e, Teknosa aynı segmentte, bir tanesi toptancı, yani daha doğrusu distribütör, diğeri ise e, aslında şey perakende tarafında ama işte bilgisayar parçaları olsun, telefon, cep telefonu olsun, e, bu tip şeylerin faydalı e, şeyleri. E, İkisinin de çarpanları çok düşük bu arada bu tip şirketlerin. Ama bu şirketlerin e, çarpanlarının düşük olması neden kaynaklanıyor? E, acaba işte ekonomideki hızlı bir geri çekilme olursa ne olur şeklinde. E, o durumda e, dalgalanabilir e, ve geçmiş rakam ileriyi göstermez yaklaşımıyla. Ama e, aklınıza gelsin, özellikle iç talep düzgün gittikçe e, bu şirketler, bu iki şirkette ki Türkiye'de genç bir nüfus ve tüketen bir genç nüfus var. E, ciddi bir dijitalleşme var. Bu süreçte de bunlar yine e, büyümeye devam edebilirler. Yani ikisinin de çarpanları çok düşük. E, Teknosa'nın da şeyinde. Teknosa e, iyi bir şirket ama rakipleri daha iyi gibi görünüyor. Diğer pazara baktığınız zaman bize göre, yani gözlem olarak söyleyeyim. E, ama yine de e, dikkat çekiyor. E, yani bu dikkat çekmeyi şöyle düşünelim. Türkiye'de eğer bu dijitalleşme aynı hızda devam edecekse e, bu şirketlerde yine iyi performans göstereceklerdir. Sadece Türkiye'nin e, herhangi bir resesyon riskine karşı hassas oldukları için biraz temkinli olunmalı, olunması gereken, ama özünde sanki burada bir uzun vadeli bir değer var. E, iyi yönde giden bir şirket var. E, bunu sadece zamanı gelir mi ya da işte illa tüketim e, depozisyonu almak isteyenler düşünebilirler. Yani çok agresif olarak ha çok görünmez bir yatırım hikayesi var diyemeyiz. Ama fiyat ve e, şey getiri dengesi, e, gelişimlere baktığınız zaman e, aslında iyi haberlerin kötü haberlere daha ağırlıklı olduğu bir şirket olarak değerlendirebiliriz.
E, geçmişte tabii çok çok badireler atlatmış. Halka arzdan sonra tabii Türkiye'de çok karışmıştı. Bunlar da e, karışmış, görmüş bir şirket olarak. Şimdi gelelim bizim tarafa, borsa tarafında e, görüyorsunuz bir gün çok düşebiliyor, ertesi gün yükselebiliyor. Güzel tarafını söyleyeyim. Dün düştüğü zaman insanlarda e, moralin bozulması, bir önceki gün moral bozulabiliyorsa iyileştiği zaman şimdi mesela bugün acaba yine korku var mı? Var. Bunlar iyiye işaret. Eğer hiçbir korku yoksa, işte bu piyasa artık uçacak kaçacak moduna girilirse e, ben bunu biraz daha tehdit olarak görürüm. E, bunu çık- gözden çıkarmayalım. E, şirket değerlemeleri doların da tabii çok istikrarlı gitmesiyle dolar bazında daha böyle hatırı sayılır seviyelere geldi. O nedenle de kurlar böyle devam ederse e, ne kadar yukarı potansiyeller olur bunları test edeceğiz. Ama yabancı bakışı genelde şu olacaktır. E, şu anda tabii ki T L bakmıyor kimse, yabancı parayla bakıyorlar. Acaba Türkiye kurlarda bir şey yaşar mı yine? Bu zaman zaman ön plana çıkıyor ya. E, yani dış ticarette bir şey görmüyoruz ama diğer tarafta konuşuluyor bu. E, bunları zaman zaman gündeme getirecek şeyler olabilir. O yüzden seçici olmanın çok daha elzem olduğu dönemde e, olduğumuzu söyleyebilirim. Bizim en beğendiğimiz hisselerde geri hala geride kalan e, Aksa Enerji, Şok ve Aygaz daha geride. E, Tofaş bu arada bir süredir toparlanıyor ama farkındaysanız Stellantis hikayesi önemli olduğu için e, bir e, daha çok dikkati çeken bir e, şirket oldu. Öte yandan tabii mesela T A V artık Roy rayına girdi. İki yıldır aslında endeksin geridesinde kaldığını unutmayalım. Şimdi hikayesi onun lehine dönüyor. Yani yine bizim o yedi artı beş hisseler üzerinde hareket etmekte. İşte zaman zaman küçük hisselerde fırsat olabilir mi diye bizim şirket görüşmelerimiz oluyor şu anda. Önümüzdeki günlerde olacak. E, ona göre yolumuzu bulacağız ama e, tabii ki şu rekor seviyeler bu arada dolar şey T L olarak rekor seviyelerdeyiz. E, kapanış olarak e, gördüğüm kadarıyla benim. Yani en son işte dokuz bin üç yüz kırk beş, e, en son yine yakın zamanda dokuz bin iki yüz ellilerde olduk. İşlem hacmi yüz doksan milyar T L'lerin civarında. Bu da e, hala tabii ki şu seviyelerde yerli ağırlıklı olduğunu görebiliriz e, piyasanın. E, yabancı e, için ne olur dersek kur konusunda düşme yükselme değil de daha emin olma. E, şirket gerçekten Türkiye'nin reytinglerinin yükseleceğine diye ilişkin donelerin alınmaya başlaması Nisan ayını e, bu bulabilir. Bir de tabii ki bu gri listeden çıkma, Batuhan'ın da bahsettiği, aslında Bakan Şimşek onu Ekim'de de olabilir gibi demişti.
E, ama orada olmadı. Belli şeyler yetişmedi gibiydi. Şimdi sanki daha yüksek olacak ama e, bu da bu sefer de olmazsa e, ki zaten yeterince sorun vardı. otuz dokuz kırk şarttan bir tanesi eksikti. E, o zaman biraz böyle e, başka türlü yorumlayabiliriz piyasada. Yani demek ki e, kolay kolay o listeden değişmeyecek şeklinde ki bu listede Arap Emirlikleri de var, Birleşik Arap Emirlikleri de, onların da çıkması söz konusu. Bakalım işte yirmi üç yirmi dört toplantılar var. E, bunlar yılda üç kez toplanıyorlar. E, buradan da böyle bir karar çıkarsa tabii ki aslında e, uzun zamandır devam eden negatif haberlerin ardından yine e, bize en azından önemli bir şey, çünkü yatırım yapılabilir ülke olma tarafına doğru gitmek o yönde e, olumlu bir etkisi olacaktır. E, benim söyleyeceklerim, ha, bu arada Çin tarafı dün çok e, bir gün önce negatifti, yine yeni yılına girdi. Bugün biraz daha borsaların falan tepki verdiğini görüyoruz. Orayı takip ediyor olacağız. Demir çelik tarafında hala e, yani Çin olaydan çıkmış değil. Bu da Çin'in kendi sıkıntılarından çıkmaması demek, e, yurt dışına ihracat yapıyor demektir. E, Türkiye gibi e, piyasalarda çok açık böyle ihracata karşı. E, o nedenle de e, oralarda bize baskı yapan noktalardayız. Yani bu bir an evvel aslında e, bu Çin'den gelen şeylere, mallara bir gümrük vergisi gündemdeydi bir ara. Ama henüz bir şey ya da bir soruşturma diyelim. E, bunları takip edeceğiz. Şimdilik e, biraz o tarafta e, temkinli olmaya devam ediyoruz. E, bazı hisseler görüyorum işte Kocaer falan gibi, e, çelik sektörü şeklinde. Biraz daha işleri farklı onların ama yine de düşündüğüm zaman bir Erdemir, Kardemir'in değerine göre o tip şirketler o değerlerde olmalı mı? Bunu biraz daha yakından incelemek lazım. Yani bazı küçük şirketler çok daha böyle rahat yukarı yaka çıkıyor. Ama şimdi o şirket o değerde oluyorsa diğer Kardemir nerede olmalı gibi tabii ki daha uygun sorularda gözünün önüne gelmeye başlıyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.